Herkese selamlar arkadaşlar, ÇapanGame kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Yusuf kardeşimizle, Yusuf abimizle, her şeyimizle e, savaşacağız. Bu bir onur meselesidir desem yalan olur. Çünkü e, <laughs> eğlence için girmiştik eğitim, e, eğitim alanına. Herkes çıkınca da videoyu açayım dedim. İyi ettim mi bilmiyorum ama baktım güzel headshotlar falan gidiyor. Açayım dedim. Zaten e, bunu şu an izliyorsan demek ki atmışımdır <laughs> YouTube'a. Bu, bu arada arkadaşlar e, kanala abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. Çok ihtiyacım var bunlara. Yani ne gerek var?
Ne diyor bu?
Derken e, Yusuf Yusufcuğumuzla <laughs> Yusuf Cüpücü. Bu arada ben ona Yusuf diyorum ama Yusuf diyelim biz en iyisi. Yusuf'la bir eğlence falan çıkaralım dedim. Ne oldu? Ne yani? Vur tamam, vur tam vur. Vuramazsın. Vuramazsın ki. Ha burada. <laughs> Şimdi o buzlanmayı diyordur. Ben de o, o, e, o zamana kadar alana giderim. İnşallah güzel bir video çıkarırım. Bundan önce de böyle e, digger falan kafa attım. Kafa attık falan karşılıklı. Onları da video eklerim atarsam. Wow. Nasıl vuruyor canım öyle. Hiç acıması da yok. Çekirge gibi zıplaya zıplaya geliyor. Azallah ama Resulullah. Ezan okunuyor bize de. İki saat vuracaksın sen de. Bu arada arkadaşlar onun sesi size gelmiyor. Bir önceki videoda demiştim ama düzelteceğim. Düzeltemedim. Oo, kafa gitti. Kesin öleceksin. Ya nasıl ölmüyorsun sen ya? İşte ben de bundan bunu sevmiyorum. Bu eğitimin bir sıkıntısı var. Adama vuruyorsun ama saymıyor. Vurduğun hasarı saymıyor. Keşke onu düzeltseler. Çok yutkunuyorum o yüzden. <laughs> Diye ses gelebilir size, kusura bakmayın.
Vay canına!
Arkadaşlar e, birkaç arkadaşlar değil de aşkoşlar video atamıyorum. Bunun sebebi de telif hakkımı ne bir şey öğrendim. Aa, ölmüyor. Telif hakkını öğrendim. Bir de telif hakkı çıkarttılar başımıza. Onları düzeltmeye çalışıyordum. İki videomda telif hakkı varmış. Onları düzeltene kadar canım çıktı. İki gün aradan sonra o videoları düzelttim, geri attım. İki gün aradan sonra bu videoyu atacağım. Nasıl olsa okula gidiyoruz. Hiç zamanım yok benim ya. on birinci sınıf. on birinci sınıf
Endüstri meslek.
Ne kaça gidiyorum diye. Şarapçı meslekte <laughs> mesleğe gidiyorum. Şarapçı meslek. <laughs> Takılı kaldım orada da. Takılı. Yusuf neredesin lan Yusuf? Anca ben uğraşıyorum seni de. Anca buz aç. Bu arada Yusuf arkadaşımız buzu çok seviyor. Aşık buza. Buz olmadan oyuna girmiyor. <laughs> Dolaptaki buzu yanına alıyor. Olmayınca buzu. Ama da bokunu çıkardım ben de. İn aşağı. Buz atacak mısın? Buz aç. Hı. Göster kendini. Hoppala. Şimşek gibiyiz bu hayatta, çarptığımız adam yaşayamıyor.
E var dendi.
Bir daha yaşayamıyor. Düzelttim cümlemi. Aa, son buzumu harcadım ya. Sen La Casa Papel sana gidi. Ne güzel vuruyorsun öyle. Bu M P kırkları bir tek bir tek ben kullanamıyorum ya. Adamlar ağzımıza ağzımıza vuruyorlar. Bende en iyi M P kırklardan biri var. Adama vuramıyorum. Allah, benim kol bozuk kol. Çok güzel bir headshot'ı da yersin kafaya. <laughs> Pek headshot gibi değildi ama karışık. Yine kundum. <laughs>
Var dendi.
Buzun var mı? Varmış buzun. Tamam.
Ya oğlum buzun var, niye gidip alıyorsun ya? Ben demiştim bunu. Buzsuz oynayamıyor. Kesin öleceğim. Sıkamadım. Tamam, kendisini hedef alanıma soktum. Şimdi Rush'ın kralını yiyecek o. Hop kafa. Niye ben sessiz sessiz konuşuyorum ya? Çakal. Vay şerefsiz. Kesin öleceğim. Of, çok güzel kafa. Çok güzel. İşte hainlik yapanın sonu böyle olur. Bu canla öldürürsem yine var ya. İnşallah öldürürüm bu canla yine. Arkadaşlar okuldan geldim. Çok yorgunum, o yüzden pek ses çıkaramıyorum ya. Gidelim gidelim. Nerelere gidelim? Buz almaya gidelim. Koş koş. Nereye gittin? Benim buzumun arkasına geçmiş. Kesin öldüm. Alog aç bakayım. Basmıyor alog. Bir dakika abicim. Ah tamam, çok güzel. <laughs> Kör kurşuna gittin az önce sen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tabi burayı hiç sustum ama adamı toparla. <laughs> Yorulmuş kendisi. Sizin, sizin için hazırladığım video var. Sıra ona geçelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bay bay.